Herkese merhaba. Bana çok sorulan gençlik aşılarından bugün bahsedeceğim size. Gençlik aşıları içerisinde çapraz bağlı olmayan, yani serbest hyaluronik asit, peptitler, özellikle oligopeptitler, tripeptitler, vitaminler, mineraller ve antioksidanları içeren bir kokteyldir. Cilt altına yaklaşık 3-4 mm derinlikte papil oluşturacak şekilde mikro enjeksiyonlar yapıyoruz. Nerelere yapılır? Yüze, boyuna, dekolteye, el sırtına, aslında vücudumuzun her yerine yapılabiliyor. Amaç cildin nemlenmesini arttırmak, cilt parlaklığını arttırmak, kolajeni arttırmak ve bu şekilde yüze lifting sağlamak, yani sarkmayı azaltmak diye özetleyebilirim bunu. İnce çizgileri azaltmak ve gözenekleri küçültmek şeklinde faydalarını sıralayabiliriz. İşlem yapmadan önce ve sonra yapılması gerekenleri YouTube videomda anlattım. YouTube kanalıma da oradan abone olabilirsiniz ve videoyu izleyebilirsiniz. Severek kullandığımız gençlik aşılarından da bahsedeyim. İşte NCTF 135 Paris aşısı olarak biliniyor. Pink Glow, yine aynı şekilde Aquashine, Rejuran, Somon DNA, Restylane Skin Booster severek kullandığımız yine bir şey. Morixir yine aynı şekilde. Bunun dışında neler kullanıyoruz? Profhilo, Jalupro severek kullandığımız gençlik aşılarını olarak özetleyebilirim. Sizin de sevdiğiniz gençlik aşısının adını yorumlara yazarsanız sevinirim.